Önceki yarışmadaki en yakın arkadaşın Cemal Can'dı.
Evet.
Ama ondan sonra bir Cemal Can'la küstüğünüze dair haberler çıktı.
Hı?
Sonra Cemal Can bu sene adayı ziyaret etti. Barıştınız galiba.
Evet.
Siz küsmüş müydünüz? Ne oldu?
Ya işte o, o yine aynı şeyler ya.
Niye kırıldınız birbirinize?
Yanlış anlaşılmazlık hani arka işte dedikodular, kesilmiş görüntüler derken aslında hiçbir şey olmadan böyle aramız açıldı.
Hı hı. Hı hı.
Sonra işte Survivor'a geldiğinde bu sene orada bir sohbet etme zamanımız oldu. Hani konuştuk aslında neler olmuş olmuş derken aslında hiçbir şey olmamış.
Hı hı.
Yani 1,5 sene boşuna konuşmamışız gibi bir şey oldu.
Hı hı.
<laughs> Evet, şu an hatta hemen aramıştı beni şampiyon olduğumda işte.
Şimdi arkadaşlık devam mı? Hı hı.
Kızım, biz neler başarmışız. Biz bütün buradaki algıları kırmışız yani, helal olsun bize.
Evet, siz ikiniz kankaydınız ve arka arkaya da yani arada bir sene.
Evet. Bir de ikimize de çok büyük tepki verildi şampiyon olduktan sonra. Bana tabii ki de daha çok.
Hı hı.
<laughs> Ama onu hiç takmıyorum da.
Hı hı.
Hani Cemal de çünkü farklı bir karakterdi. Alışamadığımız bir şampiyondu. O da hani gönüllerden böyle tabii sporcu olmayan, hani aslında kendi kendi halinde olan bir çocuktu.
Hani öyle kaslı sporcu değildi yani. Hı hı.
O yüzden o da böyle ilk algıları yıkan, aslında şampiyon algılarını yıkan Cemalcan olmuştu.
Hı hı.
O yüzden onun için çok mutlu olmuştum. Yani gerçekten o sene sanki ben de kazanmışım gibi mutlu olmuştum.
Hı hı. Bu sene de algıları sen yıktın diyebilir miyiz?
Bu sene bence kesinlikle.
Hı hı. Peki.